Merhaba arkadaşlar, Biyoalternatif'e hoş geldiniz. Bugün size bir e, yeni bir video çekmek istedik arkadaşlarımızla. E, kendimizi biraz daha rahat hissetmemiz için bir video olacak. Bu videoyu özellikle trafikte ve herhangi bir işte, tehlikeli bir işle uğraşırken dinlemeyin. Evde sakin ve huzurlu bir e, günde ve akşam yatarken dinlemenizi rica edeceğim. Ve şimdi özellikle kendinizin çok rahat edeceği, tamamen rahatlayacağı bir yere bırakın, uzanın, oturun. Size hangi pozisyon daha uygun olursa o şekilde rahat bir şekilde oturun ve iyice o rahatlığı hissedin. Tabii ki bu pozisyonu istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Rahatsız olduğunuz sürece pozisyonunuzu değiştirebilirsiniz. İster gözü kapalı, ister gözü açık. Tamamen her şey kendi kontrolünüz altında olacak. Burada yaptığımız tamamen sizin zamanınıza, tamamen kendi elinizde olan bir videodur. Ve şu an sadece nefesinize odaklanın. Nefesinin sesine odaklanın. Nefes alırken göğsünüzün nasıl yükseldiğini ve nefes verirken nasıl geri geldiğini düşünün ve fark edin. Bir ses de duyabilirsiniz. Uzaktaki dalgalara benzer veya ağaçların arasından hızla esen rüzgara benzer bir ses. Ritmine dikkat edin. Sürekliliği algılamak, dalgaların gelgiti veya günlerin gecelere dönüşmesi ve bunun tersi gibi. Sadece nefesi izle ve gevşemeye devam et. Her nefeste, her yukarı ve aşağı, Her nefes vermenizin sizi biraz daha transa, biraz daha derinlere götürdüğünü hayal edin. Sanki yastığınıza hafif yatacakmış gibi, hatta hafif batacakmış gibi. Ayrıca her nefes alışverişinizde uykuya dalıyorum ve her nefes verişte hızlı uyuyakaldım diyebilirsiniz. Uyuyakaldım. Derin uykum var. Şimdi nefesiniz biraz daha yavaşlatmaya çalışın. Burnunuzdan daha da yavaş nefes alın. Ciğerlerinizin genişlediğini hissedin. Nefesinizi birkaç saniye tutun. Durgunluğu ve göğsünüzün ne kadar hafif olduğunu hissedin. Ardından havayı yavaşça ağzınızdan verin. Tamamen gevşediğinizi hissedin. Burada sizi tamamen çevreleyen huzuru hissedin. Bu huzurun tadını çıkartın. Aşağı inin. Yavaşça nefes alın ve verin. Şimdi her nefeste ondan bire kadar saymayı deneyin. Nefes verin. On. Nefes verin. Tekrar nefes verin. Dokuz. Nefes alın. Tekrar nefes verin. Sekiz, yedi, altı, beş, Her sayı sizi biraz daha rahatlatacaktır. Daha da derine inmenize, daha da derine batmanıza izin verin. Ve nefes alıp verdikçe bütün endişelerinizin eridiğini, stresinizin eridiğini hissedin. Ve erimesine izin verin. Şimdi bir tüy kadar hafif olduğunuzu ve yavaşça bulutlara doğru süzüldüğünüzü hayal edin. Vücudunuz hafif, çok hafif. Havanın akışında güvendesiniz ve bunu iyice hayal edin. Yer çekimi denen ve omuzlarınızdaki yükler şu an tamamen yok olmuş durumda. Daha yükseğe çıktıkça aşağıdaki inişli çıkışlı tepeler, ormanlar ve nehirlerin manzaralarını ta- tadını çıkartıyorsunuz. Akşam güneşi parlak ve bu şekilde parlar ve çevreye sıcak bir ışıkla aydınlatır. Burada esintiyle süzülürken kendinizi güvende hissedin. Bir özgürlük, bir hafiflik hissi var üzerinizde. Önemsiz olan her şeyin nasıl geride kaldığını ve yalnızca sizin sağlığınızın önemli olduğunu hayal edin. Rüzgar tarafından taşınıyorsunuz. Her şeyi geride bırakmak, tüm endişeleri, düşünceleri, beklentileri geride bırakmak. Artık burada ihtiyacınız olmayan şey. Artık senin için önemli olan şey. Bulutlara doğru süzülmeye devam et. Şimdi birden ona kadar sayıyorum. Her sayı sizi biraz daha yukarılara taşıyacaktır. Önemsiz olan her şeyden daima daha uzakta. Endişeleri arkanızda bırakın ve her sayıda bırakmanın nasıl daha kolay hale geldiğini hissedin. Bir. Kendinizi sakin ve güvende hissetmenize izin verin.
İki. Kaslarınızın ısındığını ve iyice gevşediğini hissedin. Ve her zaman daha hafif hissedin. Üç. Kaslar ısınır ve daha da rahatlar. Akıntıyla birlikte daha da yükseğe ve daha da yükseğe süzülün. Dört. Uykulu ve daha da rahat hissedin. Yorgunluğunu kabul et. Beş. Yorgunluğun size gelmesine izin verin. Ve şimdi uyku kelimesini söyleyin. Ve daha da nasıl uykulu hale geldiğinizi hissedin. Ve şimdi uyu. Güvenliği hisset. Bir tüy kadar hafif, rüzgarlarda taşınır şekilde kaslarınızın sıcaklığını hissedin. Ne kadar uzağa tırmanırsanız her şeyin önemi o kadar azalır. Ve her şey ne kadar önemsiz hale gelirse kendinizi o kadar güvende hissedersiniz. Altı. Derin bir uykuya dal. Bulutlarla yolculuğunuzun keyfini çıkarın. Her şey birleşiyor. Her şey daha kaygısız, kayıtsız hale geliyor. Her şey iyi. Tırmanmaya devam ediyorsun.
Yedi. Şu an derin bir rahatlama halindesin. Ve yakında hedefine ulaşacaksın. Güzel buluttan bir denizi üzerinde. Tabii bu arada dikkatli olun. Tüm gerginlikleriniz şu an vücudunuzu terk ediyor. Dokuz. İyi ve rahat hisset. Huzurlu hisset. On. Tam bir sakinlik, tam bir dinginlik, tam bir huzurlu hali hissediyorsun. Ve her nefeste bu durumu daha da derinleştiriyorsun. Her nefes verişimizde omuzlarımızın düştüğünü hissedin. Ve daha da transa, daha da derinlere dalın. Ve bu hoş, hafiflik ve sıcak durumunuzun hava akımının sizi taşıdığını, ne kadar rahat ve huzurlu olduğunuzu şu an iyice, iyice hissedin. Ve şu an tamamen bir tüy gibi hafifsiniz. Ve bunu iyice hissedin. Kaslarınız bir kuş gibi hafif. Önümüzde kabarık bulutlarda oluşan bir deniz var. Düz bir yüzey. Beyaz bir sakinlik denizi görüyorsunuz. Burada her şey mümkün. Ve şu an bulutların birinin üstüne bastığınızı hissedin. Çok faydalı. Yumuşak dolgulu bulut. Hoş ve rahatlıcı.
Bu bulutun üstünde güvendesiniz. Bulut ayaklarınızdan tüm vücudunuzdaki ağrıları, sızıları şu an çektiğini hissedin. Vücudunuz sizi iyice rahatlatıyor. Bütün sıkıntılarınız buluta geçiyor. Bulut sizin sıkıntılarınızı emdiğini hissedin. Ve iyice rahatlayın ve gevşeyin. Tamamen rahatlayın. Tamamen gevşeyin. Ve şu an bir bulut parçası toparlanıp havaya yükseliyor. Ve sizden emdiği bütün hastalıkları yağmur olarak kimsenin ulaşamayacağı bir yere, denizin üstüne yağdırıyor. Ve her yağan damla yağmur sizi biraz daha sakinleştiriyor. Biraz daha sıkıntılarınızdan, biraz daha vücudunuzdaki hastalıklardan kurtarıyor. Ve yağmur ne kadar çok yağıyorsa o kadar çok rahatlıyorsunuz. Tüm sıkıntılarınız bu yağmurla beraber kimsenin ulaşamayacağı bir yere akıyor. İyice yağdığını hissedin. Yağmur yağdıkça rahatladığınızı hissedin. İyice hissedin. Şimdi uçsuz bucaksız bir bulut denizinde devam edin. Bütün yer gece gökyüzünün ışığında yıkanır gibi. Ay ve yıldızlar yumuşak bir şekilde parlar ve gerekli göründüğünde elde etmek için yeterli ışığı saçar. Rüya gibi bir ortam. Rahat ve huzurlu. Ve şu an daha da hafif hissediyorsunuz kendinizi. İyice rahatlayın. Üstünüzde evrenin bir görünümü var. Özgürlüğün tadını çıkarın. Güvenliğinizi ve sınırsız özgürlüğünüzün tadını çıkartın.
Ve şimdi bulutların üzerinde uzanın ve dinlenin. Kollarınızı başınızın altına kavuşturup yukarı bakın. Sırtınız yumuşak ve pamuklu zeminde rahatça taşınıyor gibi. Yıldızlı gökyüzü kenarlara kadar uzanır. Görüş alanınızda sonsuzluk ve tüm zamanların ve dünyaların sonsuzluğu varmış gibi görün. Gök kubbe sizin koruyucu örtünüzdür bundan sonra. Yıldızlar uzayın ta derinliklerinde gözüküyor. Galaksiler sonsuz genişliklerini görüyorsunuz. Kozmik uyum melodileriyle hareket ediyor. Her yerde bulut örtünüzün üzerinde nazikçe parlayan binlerce, hatta milyonlarca küçük küçük yıldızları görüyorsunuz. Bu bir ışık ve renk denizi. Ve bunlar sizi daha da huzura, daha da rahata ve beyninizdeki sizi rahatsız eden tüm sorulara ilaç gibi, huzur gibi rahatlatıcı şekilde içinize giriyor. Şimdi dikkatinizi altınızda olup bitenlere çevirin. Dilerseniz bulut kenarının üzerinden bir bakış yakalayın. Yeryüzüne bakın. Gece her yer yerdedir. Şehirlerin ışıkları küçük ışık noktaları gibi görünür. Bir duygu, bir huzur duygusu hissedin. Görmenin seni etkilememesine izin verin. Gökyüzünde parıldayan milyonlarca ışık karanlığı aydınlatıyor. Burada ve orada tek tek şehirlerin ana hatlarını görebilirsiniz. Belki de ülkeler, kıtalar hayal edin. Gecenin karanlığında her şey sessiz ve huzurlu. Acele yok. Gürültü yok. Sadece parıltı.
Dünya yarın yeni bir gün doğana kadar uyuyor. Ve siz de böylece bulutlar üzerinde rahatlayın, rahatlayın, rahatlayın. Çünkü her şeye güvenli bir mesafedesin. Ve uyu. Uyurken binlerce bulutu düşün. Uçsuz, bucaksız genişliklerde. Şimdi uzun, derin bir nefes alın. Burundan girip ağızdan çıkarın. Daha yavaş ve daha yavaş ve daha yavaş. Uykuluk, hafif yorgunluk yayılıyor. Buradaki her an, her saniye sizi sakinleştiriyor. Bulutunuzda sürüklenmenize izin verin. Ve derin ve sıkı bir şekilde gevşemenize izin verin. Sadece fark et. Yarın yeni bir gün ve daha güçlü uyanabilirsiniz. Tüm gerginlik, tüm yorgunluklar vücudunuzu terk eder. Bırak gitsinler. Burada güvende ve emniyettesin. Sen uyuyabilirsin. Sürüklenmene izin ver. Kendinizi kelimelerinden ayırın. Artık önemli değil. İsterseniz vücudunuzun içinde tepen tırnağı hissedin.
Yukarıdan aşağı ayaklarınızdan baldırlarınıza gidin. Sıcaklığı ve ağrıları hissedin. Vücutun bu bölümünü sonsuz bir şekilde gevşetmek için bir düşünce yeterlidir. Sonra kollarınıza, ellerinize gidin. Bacaklarınıza geri kaldığı yerden hissedin. Kollarınızı yanlarınızda, midenizi ve göğsünüzü hissedin. Boyun, baş ve alın. Her şeyin gitmesine izin verin. Her şey gevşer ve iyi hissedebilirsin. Derin bir uyku sizi bekliyor. Derin bir uyku sizi bekliyor. Üstünüzden dünyanın yükünün kalktığını hissedin. Üstünüzden dünyanın bütün yüklerin kalktığını hissedin. Uyuyakalırsınız. Derin ve huzurlu bir uykuya dalabilirsiniz. Hafif, huzurlu bir uykuya. Uzun zamandır ihtiyacı olduğu bir uykuya şimdi dalabilirsiniz. Bedenimizin daha da ileriye kaydığını hissedin. Gece boyunca uyuyacaksınız. Gece boyunca uyuyacaksınız. Nazikçe ve huzur içinde. Gittikçe daha fazla uykunuz gelecek. Kollarınız, bacaklarınız yorulacak, ağırlaşacak. Vücutunuz hal, halsiz ve sıcak olacak. Daha ağır ve daha ağır. Artık kaslarınızı bile hareket ettirmek yorucu olacak. Bırakın dinlensinler. Tamamen rahat. Sadece bırak. Sadece bırak her şeyi ve uyuyakal.
Uyanık kalmak gittikçe zorlaşacak. Derin uykunuzun tadını çıkarın. Yorgunluk, daha derine batmak. Sağlıklı ve sakin bir şekilde uyuyun. Güzel bulut manzaraların hayallerini, geniş gece gökyüzünü, barışçıl dünyayı, derin sakinliğinizi ve dinginliğinizi bulutunuzda hissedin. Uyu, uyu. Sıcak ve sağlam, huzurlu uyu.